Sahabeden Hücür İbni Adi isimli bir sahabi efendimiz var radıyallahu anh. O sahabe efendimizin tarihteki en önemli özelliği Ehli Beyt sevdasıdır. Ehli Beyt'e olan sevdasından dolayı da zaten şehadet şerbetini içmiştir. Diyor ki Hücür İbni Adi radıyallahu anh, Emevilere bakarak Ehli Beyt'in değer ve kıymetini öğrendim. Emeviler aslında Ehli Beyt'i yok etmek için, o sevgiyi, o sevdayı insanların kalbinden sökmek için uğraştılar. Ama zıttıyla böyle bir şeye sebebiyet verdi. Ve Hücür İbni Adi ben onlara bakarak onlardan öğrendim diyor Ehli Beyt sevgisini ve sevdasını. Tabi'in neslinin en önemli isimlerinden biri olan Said İbni Cübeyr, Allah kendisinden ebeden razı olsun, büyük bir alimdir. Rabbani alim olmanın ne demek olduğunu bize öğreten birisidir. Şöyle bir söz söylüyor. Ümmetin en zalimi olan Haccacı zalimin zulümlerine bakarak adaleti öğrendim. Bir zalimden adam adalet öğrenir mi? İşte öğreniyor. Demek ki bir zalime bakarak, o zulümlere bakarak bir insan adalet dersi alabilir. Yeter ki ibret nazarıyla bunu okuyabilsin. Büyük İmam Ahmet bin Hanbel ki hepimiz çok iyi biliyoruz onun hayat mücadelesini, gayretini ki o kamet şu anda hasret olduğumuz bir kamettir. Şöyle bir sözü var: Bağdat'ın meşhur sarhoşuna bakarak hak davamda istikamet üzere kalmayı öğrendim. Bir sarhoştan da hoca oluyor muymuş? E oluyormuş. Hatta onun biliyorsunuz bizim kitaplarda menkıbesi de anlatılır. Sürekli Ahmet İbni Hanbel rahmetullahi aleyh o sarhoşa dua ediyor. Artık bir gün oğlu dayanamıyor. Baba diyor, niçin ona dua ediyorsun? Zindanda benim yanı başımdaydı. Ben böyle bir sarsıntı geçirmiştim. Bir anda benim böyle sarsıntı geçirdiğimi görünce ey imam dedi, ben batıl bir iş için, bir günah için bir sürü kamçı yemeği göze alıyorum da sen hak olan davan için mi kamçı yemeği göze almayacaksın? Beni sarstı, yeniden beni ayağa kaldırdı diyor o sarhoşun o sözü. Demek ki insan bir sarhoştan da ders alabiliyormuş. Onun için bakın tarihe, hayasızlıklara bakarak hayayı, ahlaksızlıklara bakarak ahlakı, imansızlıklara bakarak imanı, cahilliklere bakarak, cehalete bakarak ilmi öğrenen onlarca alimi göreceğiz. Biz de bugün şu güne kadar hayatımızda eğer gerçekten okumayı öğrenmişsek bazen çok kötü tablolar üzerinden dersler çıkarmışızdır. İyiler zaten örnek olur bize ama kötülerden de bu manada okumayı bilen adam gerçekten ibret alır. Dolayısıyla burada asıl olan şey gelen imtihanın ne olduğu değildir. Asıl olan şey gerçekten Kur'an'ın dediği gibi olaylara ibret nazarıyla bakılabilmesidir.
Eğer ibret nazarıyla bakılabilirse her imtihan hocadır. Her musibet hocadır. Her bela hocadır. Her acı hocadır. O bela, o musibet, o acı aslında bir şeyleri öğretmek için gelir. Ve eğer öğrenme maksadıyla o belayı insan anlarsa, okursa gelen o belanın getirdiği her türlü şey insanın önünde bir kitap olur. İnsanın kendisi de talebe olur. Musibet ne olursa olsun o musibetten kendi dünyalarına bir şeyler taşır.